Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizler için ÖSYM'nin her yıl en az bir tane soru verdiği cümle türleri konu başlıklarını seçtik. Sevgili arkadaşlar, bu konu başlığını seçerken M E B kazanım testlerinden ve ÖSYM sorularından faydalandık. Sevgili arkadaşlar, buraya dikkat edin. Ee, yine kaleminizi ve kağıdınızı hazır bir vaziyette bek-, e, alıyorsunuz ve benim söylediklerimi tek tek yazıyorsunuz arkadaşlar. Ee, bu videonun sonunda da e, beğenilerinizi e, ve yorumlarınızı önemli, özellikle istiyorum arkadaşlar. Şimdi gelelim kısa bir tanıtmaya. Cümlenin türleriyle ilgili neler söylenebilir? Sevgili arkadaşlar, cümlenin türleri dört ana başlık altında incelenir. Dikkat! Cümlenin türleri dört ana başlık altında incelenir. bir. Cümlenin cümlenin yerine göre, yüklemin yerine göre cümleler, yüklemin türüne göre cümleler, yüklemin anlamına göre cümleler ve yüklemin yapısına göre cümleler. Sevgili arkadaşlar, bunlarla ilgili birer tane cümle kuracak olursak, eğer size cümle düzeyinde soracak olursa aşağıdakilerden hangisinde cümlenin yüklemi yerine göre ya da sıralanışına göre farklıdır derse kurallı, devrik ve eksiltili arıyorsunuz arkadaşlar. Dikkat! Tekrar ediyorum. Eğer size öges dizilişleri ya da yüklemin yeri diye soracak olurlarsa kurallı, devrik ve eksiltili olarak bakacaksınız arkadaşlar. Kurallı dediğimiz cümle yüklemi sonda olan cümlelerdir. Devriğin yüklemi sonda değil, eksiltinin yüklemi yok. Evet, burası bu kadar. Yüklemin türü ne göre soracak olurlarsa, cümle düzeyinde yüklemin türüne göre soracak olurlarsa isim ve fiil cümlesi olarak ikiye ayırırsınız arkadaşlar. İsim cümlesi ek fiilde hani söylemiştik ya, ek isim soylu sözcüklere gelerek idi, imiş, ise eklerini alarak yüklem olması. İsim soylu olması gerekiyor sevgili arkadaşlar. Ve aldığı son yapım ekiyle birlikte bunun isimleşmiş olması gerekiyor. Buna dikkat edin arkadaşlar. Peki fiiller neydi? Fiiller de mastar eki ve mame olumsuzluk eki alabilen sözcükler idi. Burası bu kadar. Yüklemin anlamı olumlu ya da olumsuz. Sevgili arkadaşlar, arayacağınız en önemli özelliklerden bir tanesi de olumlu cümlelerde olay gerçekleşmiştir. Durduruyorsunuz burada. Cümleme dikkat. Yüklemin anlamına göre cümleler. Olumlu cümleler. Olayın gerçekleşmiş olması gerekiyor. Olumsuz cümleler, olay henüz gerçekleşmemiştir. Ve olumsuz ekleri alır. Mame, sız, siz, yok, değil gibi olumsuz eklerini alır arkadaşlar. Dikkat, bunları hemen durdurup yazıyorsunuz. Mame, sız, siz, yok, değil gibi olumsuz eklerini aldığını göreceksiniz arkadaşlar. Sonra da biçimce olumsuz, anlamca olumlu, biçimce olumlu, anlamca, anlamca olumsuzlara değineceğiz. Sorularda bunları çok konuşacağız. En önemli kısmı burası. En fazla soru veren bölüm burası sevgili arkadaşlar. Yüklemin yapısı. Sevgili arkadaşlar, yüklemin yapısına baktığınızda basit, birleşik, sıralı ve bağlı. Bazı öğrenci arkadaşlarım şunu yapıyor. Yüklemi aşağıdakilerin hangisinde, sözcüklerin hangisinde yüklemi yapısı bakımından farklıdır dediğinde, bakın sözcüklerin yüklemi dediğinde sizin arayacağınız şey basit, türemiş, birleşik. Cümle düzeyinde soracak olursa, bakın arkadaşlar buraya dikkat. Soru kalıbındaki, soru puntosundaki o siyah yazıda sizden istenilen şeye bakmanız lazım. Cümle düzeyinde mi soruyor buna? Sözcük düzeyinde mi? Sözcük düzeyinde sormuş olsaydı basit, türemiş, birleşik. Ama cümle düzeyinde sorduğu için basit cümle. İçerisinde bir tane yüklemi olan ve tek yargı bildiren sözcüktür. İçerisinde fiilimsi yok. Bu kadar basit. Bakın tekrar ediyorum. Cümlenin kendisi basit zaten. İçinde bir tane yüklemin var ve fiilimsin yok. İçerisinde bir tane yüklemin var, içinde fiilimsin var. Sevgili arkadaşlar, içerisinde bir tane yüklemin var ve yan cümleciğin var. Yan cümlecik dediğimiz kavram fiilimsinin kendisidir arkadaşlar. Durduruyorsun bu cümlemi, çok dikkatli dinliyorsun. Birleşik cümlenin içerisinde yan cümlecik vardır. Peki yan cümlecik ne demek? Yan cümlecik eşittir fiilimsi demek. Bunu da böyle kısaca değinmiş olalım. Sıralı cümle mi arıyorsunuz arkadaşlar? İçerisinde iki tane yüklem ve aralarına virgül ya da noktalı virgül getirilerek yapılan cümlelerdir. Durdurdunuz. Bu adam ne dedi? Tekrar. İçerisinde iki tane yüklemi ve bu yüklemleri virgül ya da sıralı virgül ya da noktalı virgülle ayrılan cümleler sıralı cümlelerdir. Kendi içinde iki bölümde incelenir. Bağımlı sıralı, bağımsız sıralı. Herhangi bir öge ortaklığı varsa bağımlı, öge ortaklığı yoksa bağımsız sıralı cümleler dersiniz arkadaşlar. Bu mevzuya bu şekilde değinmiş olalım. Ee, bağlı cümle ise, bağlı cümle ise yine içerisinde iki tane yüklemi olan ve bağlaçlarla bağlı olan cümlelerdir. Bağlaçlarla bağlı olan cümlelerdir. Adı üstünde bağlı cümle. Tekrar ediyorum. Cümle türleri dörde ayrılır. Yüklemin yerine göre ya da öge dizilişleri, yüklemin türüne göre, yüklemin anlamına göre ve yüklemin yapısına göre. Sevgili arkadaşlar, cümle türleri nerede aranıyormuş demek ki? Yüklemde aranıyormuş. Gelelim bakalım sorularımıza. Hadi bakalım.
M E B kazanım testlerinden bir tane soru aldık. Soru ne diyor? Atasözleri yapıca ikişerli eşleştirilirse hangisi dışarıda kalır? Hmm, yapıya baktım. Basit. Efendime söyleyeyim. Birleşik, sıralı, bağlı. Tamam arkadaşlar. Buraya dikkat. Bakıyorum birinci cümleye. Bir deli kuyuya bir taş atar, virgül, kırk akıllı çıkaramaz. Ne bu arkadaşlar? Sıralı cümle der gibisiniz. Evet, sıralı cümle. İki tane yüklemim var ve arada virgülüm var. Tamam, sıralı cümle dedim. Korkulu rüya görmektense uyanık yatmak evladır dediğinizde sevgili arkadaşlar içinde bir tane yüklemim var ve fiilimsim var. Bunun adı birleşiktir. Birleşik cümledir. Buraya dikkat. Birleşik yazıyorum sadece. Bugünkü tavuk yarınki kazdan iyidir dediğinde, bugünkü tavuk yarınki kazdan iyidir dediğinizde burada bir tane yüklemim var. Fiilimsim yok. O zaman bunun adı basittir. Sadece B harfiyle göstermek istiyorum. Malın iyisi suya yakın, daha iyisi eve yakın dediğinizde bakın malın iyisi suya yakındır. Ek fiil hatırlayın. Daha iyisi eve yakındır dediğinde yine sıralı yaptınız. O zaman Denizli ile Adana sıralı mı? Evet. Bakalım buraya. Arpacıya borç eden, evet fiilimsim var. Ahırını tez satar dediğinizde bir tane yüklemim var. Fiilimsim var. Birleşik. O zaman B ile eşleşmiş bu. Doğru cevabımız C şıkkı deyip bu soruları böyle çözeceksiniz arkadaşlar. M E B kazanım testlerinden çöz, çözmüş olduk. Önemli bir soru. Yine klasik bir ÖSYM sorusu, içerisine bir cümle verip bu cümlenin tamamını isteyecek şekilde bir soruyla karşılaşabilirsiniz. M E B kazanım testlerinden bir tanesi yine sevgili arkadaşlar. Notlarınızı almaya devam. Bahar aylarında açan erguvan ağaçlarıyla anılan Emirgan, çınar altı kahveleri, tarihi ahşap evlerle dolu sokakları, aniden karşımıza çıkan merdivenleri ve sıcakkanlı esnafıyla kimliğini muhafaza eden güzel bir Boğaziçi köyüdür. Köyü arkadaşlar, köyüdür. Bakın bu mevzuya çok dikkat etmeniz lazım. Ek fiilde anlattık. Ek fiilin üçüncü şeyi düşer. Eki düşer. Dür sesi düşer arkadaşlar. Biz bu dür sesini işte burada kullanacağız. Yüklemin kendisinde kullanacağız. Ek fiilin geniş zamanı. Tekrar ediyorum. Biz bu ek fiilin üçüncü geniş zamanın ekini düşürdüğümüz için buna dür sesini ekleyebilirsiniz. Notlarınız arasına alın bunları. E peki baktığım içinde fiilimsim var. Yani birleşik cümle. Ha, o zaman bir tane yüklem gördüm. Birleşik olduğunu gördüm. Yüklemin sonda olduğunu gördüm. Ve olumlu olduğunu gördüm. İsim cümlesi de isim, köy kelimesi de isim olduğunu gördüm arkadaşlar. Yani bu cümlemin uzun olmasına rağmen ee, birleşik bir cümle, kurallı bir cümle, yüklem sonda, isim cümlesidir. Evet, yüklemin kendisi isim ve olumlu cümle, olumsuz ekleri almamış. Bu soruyu böyle çözümlemiş olalım arkadaşlar.
Bu soruya baktığımızda biçimce olumsuz, anlamca olumlu. Sevgili arkadaşlar, biçimce olumsuz dediğinde aklınıza olumsuz ekleri gelmesi gerekiyor. Neydi bu olumsuz ekleri söylemiştik cümle videonun başında. Ma, me, maz, mez, sız, siz, değil ve yok gibi olumsuzluk ekleri alacak ama anlamca olumlu olacak. Bakıyorum. Ne kendin gel ne de haber yolla. Burada biçimce olumsuz yok. Sanki onu saatlerce aramadık mı? Bakın olumsuzluk eki aldık ama yük, o anlamına baktığımızda aradık dediğinizde olumlu oldu. Bunu alacağız. Tamam. İkiyi aldık. Ben de siz, sizinle gelmeyecek değilim. Bak ben de sizinle gelmeyecek değilim dediğinizde değilim olumsuz ekini aldık. Anlamca bilimçimce olumsuz. Peki anlamca baktığımda ben de sizinle gelmeyecek değilim geleceğim dediğinde evet bakın bu da oldu. Yani ikinci ve üçüncü cümlelerim biçimce olumsuz, anlamca olumlu cümleler. Gel de bu adama güven artık dediğinde olmadı. Sizi bu konuda kandırıyor değilim, kandırmıyorum dediğinde mığımı yine olumsuzluk eki almış. Biçimce olumsuz, anlamca da olumsuz olmuş oldu. iki ve üçüncü cümleler. Yine M E B kazanım testlerini arkadaşlar önemsiyorum ben M E B kazanım testlerini. Hepinizin bugünden itibaren ÖSYM'nin ya da M E P'in kazanım testlerini muhakkak çözmenizi istiyorum arkadaşlar. Bu te, e, videoyu bu şekilde hazırlamış olduk M E B kazanım testleriyle. Bakalım cümlemize. Bu cümleyle ilgili kurallı bir cümleymiş. Birden fazla yan cümlecik. Ne kadar fiilimsi o kadar yan cümlecik demiştik. Yapıca sıralı bağımlı cümleymiş. Sanatçı hikayesini asi bir kuklanın istekleri ile içinden yaşamaya başladıktan sonra onun bir parçası olmaya çabaladığı toplumun değerleri arasındaki çatışma üzerine inşa eder. Arkadaşlar sadece inşa eder yüklemini görüyorum ben burada. İkinci bir yüklemi görüyor musunuz? Hayır. O zaman bu bir kere bu bir sıralı cümle değil. Bakın sanatçı hikayesini asi bir kuklanın istekleriyle içinden yaşamaya başladıktan sonra onun bir parçası olmaya çabaladığı toplumun değerleri arasındaki çatışma üzerinde inşa eder dediğinizde bir kere bu iki yüklemi yok, tek yüklemi olduğu için üç numaralı şıklar gider. Ee, birden fazla yan cümlecik, ne kadar çok fiilimsi o kadar yan cümlecik arkadaşlar. Yaşamaya, olmaya dediğinizde evet iki numarayı kesinlikle almanız gerekiyor. Birden fazla yan cümleciğim var. Ee, kurallı bir cümle mi? Evet, yüklemi sonda kurallı bir cümle. Biri de almak zorundasınız. Yani doğru cevabımız D şıkkı bir ile iki. Bu soruları böyle çözüyorsunuz arkadaşlar. Evet, devam. Öge dizilişlerine göre sormuş. Arkadaşlar öge dizilişlerine göre hemen sordu. Kurallı, devrik, eksiltili. Kurallı, devrik, eksiltili. Bakıyorum. Hüznü bir zevk edinenler yaşıyorlar burada. Devrik, yüklem ortada. Kavuşur, yüklem ortada. Karşıda kaybettiği bir sevgiden dediğinizde yine yüklem ortada. Geç vakit semtine döndüm Koca Mustafa Paşa'dan. Yüklem ortada. Yine devrik. Devrik, devrik, devrik. Akşam güneşine karşı göğe yükselen bir rüyasın. Bakın arkadaşlar ek fiilin geniş zamanıyla yapmış.
Kurallı. Yapabilmiş bu güzellikleri birkaç içten demiş. Yine devrik yapmış, bu soruları bu şekilde çözmüş olursunuz sevgili arkadaşlar. Devam. Hangisi sıralı cümledir? Hemen tekrar ediyoruz arkadaşlar. Durduruyorsunuz videoyu ve M E B kazanım testlerinde şu cümleyi kuruyorum. Sıralı cümle içerisinde iki tane yükleme olacak arkadaşlar. Ve ben bu iki yüklemi virgül ya da noktalı virgülle ayırırım. Dikkat edin buna. Çok basit bir konu. Ama bazen cümle düzeyinde zorlanıyoruz. Pinokyo'yu ilk defa kırk beş yaşında okudum. Tek yüklem, içinde şey yok, e, fiilimsi yok, basit. Böyle de değerlendirebiliriz. Ama filmini çok daha önceden izlemiştim. Basit. Yine fiilimsi yok. Bunca sene sonra ancak şimdi anlıyorum ki benim Pinokyo sandığım şey ile asıl Pinokyo arasında dağlar kadar fark varmış. Arkadaşlar ki'li birleşik cümle bu. Buna biraz içerlediğimi itiraf etmeliyim. İtiraf etmek, virgül, noktalı virgül. Bugün romanda okuyup etkilendiğim ve hatırlamaya değer bulduğum pek çok olay filmimde yok dediğinizde bakın bir yüklem burada, bir yüklem burada. Arada noktalı virgül var ve doğru cevabımız burada. Buraya bakalım. Dahası çoğu karakter filminde tahrif edilmiştir dediğinde yine bir tane yüklem var ve fiilimsi olmadığı için basit bir cümle dedik. Devam. Biçimce olumsuz, anlamca olumluya ihtiyacım var. Bakıyorum. Yani olumsuz ifadeler olacak ama anlama baktığımızda olumlu olacak. Burası arzu ettiğim tatilimi geçireceğim yer değildi. Biçimce de olumsuz, anlamca da olumlu. İşlerin yoğunluğundan onunla hiç konuşamadım. Yine biçimce de olumsuz, anlamca da olumsuz. Babamın hediye ettiği telefonu beğenmiyor değilim. Bakın iki tane olumsuz ekim var. Beğeniyorum anlamı verdiği için anlamca olumlu, biçimce olumsuz bir ifade dedik. Sevgili arkadaşlar, aradığınız kitaplar şu an mağazamızda yoktur. Zaten olumsuz. Bu konu hakkında bir daha konuşmak istemiyorum. Olumsuz. Sevgili arkadaşlar, olumsuz cümlelerde olay gerçekleşmemiştir. Ben burada bir parantez açayım. Bazen öğrencilerime diyorum ki arkadaşlar, Mehmet amca bugün vefat etti, hastalandı dediğinizde olumlu bir cümle. E hocam adam ölmüş, adam hastalanmış. Bu bir olumsuz ifade değil mi? Değil arkadaşlar. Olayın gerçekleşip gerçekleşmediğine bakacaksınız. Olumlu ya da olumsuz cümlelerde. Evet. Hangisi eksiltili bir cümle? Ne dedik? Kurallı cümle yüklem sonda. Devrik cümle yüklem ortada ya da başta, hiç önemli değil. Sonda olmasın da. Eksiltili cümlede, eksiltili cümlede yüklemimiz yok arkadaşlar. Bakıyoruz. Bir erik ağacı tepeden tırnağa donanır dediğinizde yüklem var. Gitti. Sevda üstüne ne söylemişlerse yalandır. Yine yüklemimiz var, gitti. Bir tren penceresinden saman sarısı saçlar. Nerede burada? Yüklem. Açalım Yüreğimizin kapılarının sonuna kadar. Şiirin gerçeğini köy türkülerimizde buluşum, bulmuşum dediğimizde yine burada var. C şıkkına baktığınızda bir tren penceresinde saman sarısı saçlar dediğinizde burada bir yüklem yok arkadaşlar. Evet, yine ÖSYM'nin sevdiği konu başlıklar şeyden bir tanesi, e, sorulardan bir tanesi. Sanayi devrimi sonrasında artan bireyselcilik nedeniyle insanın yanaşmaya e, insanın yanaşmaya ilgisinden bir azalma olduğunu düşünebilir. Arkadaşlar yüklem sonda. Başka da bir yüklem yok. İçerisinde fiilimsi var. Evet, fiilimsiler var. Yani birleşik cümle bir kere, ha, birleşik cümleyi olayı almamış. Kurallı almış. Tamam. Devreye bakmayacağız o zaman. Kurallı bakacağız. Düşünebilir. Olumluya bakacağız. Ve fiil cümlesine bakacağız. Evet. Doğru cevap D şıkkı deyip geçiyoruz arkadaşlar bu soruyu bu, bu şekilde. Öge dizilişleri yine basit bir konu. Kurallı, devrik, eksiltili. Bakıyorum. Yüzün çizilir buğulanan camlarda devrik bir cümle. Başını sessizce omzuma koyarsın. Kurallı bir cümle arkadaşlar. Yeni sevinçler buluruz. Yine devrik bir cümle olmuş. Ee, ezberlenecek hiçbir şey yok bu dünyada dediğinde, bu, hiç, bu dünyada ezberlenecek hiçbir şey yok dediğinizde devrik yaparsınız. Ne dedi bana? Ee, yukarıdaki numaramız dizelerin hangisi öge dizilişine ve yüklemin türüne göre sormuş. Ha, bir de türüne göre bakalım. O zaman öge dizilişine şu üçüne bakacağız. Ee, yok isim cümlesi, bulmak fiil cümlesi, çizmek fiil cümlesi. O zaman çizilmek fiil cümlesi, bulmak fiil cümlesi. bir ile üç alsak daha doğru olur. Çünkü üç numaralı, dört numaralı cümlem benim e, isim cümlesi. Tamam. Bu soruyu da böyle çözmüş olalım. Evet. Yine M E B kazanım testlerinden bir tanesini almışız. Birebir değerlendireceğimiz soru başlıklardan bir tanesi. Birinci cümlede zarf tümleci bulunan bir fiil cümlesiymiş diyor. Yağmur yağarken gök gürültüsü meydana geldiğinden hiç korkmam dediğinizde, evet, korkmam fiil cümlesi ve içinde zarf fiil var. Zarf tümleci var daha doğrusu. Ne zaman dediğinizde. İkinci cümle sıralı bir cümleymiş. Bakıyorum. Ses olsun, kuş öt, kuşlar ötüşerek uçsun. Yeter ki dedi. Evet. Ses olsun. E, efendime söyleyeyim kuşlar ötüşerek e, uçsun dediğinizde yine sıralı yaptınız. Üçüncü cümle olumlu fiil cümlesiymiş. Çaylar şekerli olsun ki kaşıklar şıkır şıkır ses çıkarsın dediğinizde arkadaşlar bu ki'li birleşik cümle olmaz o. Ne demiş? Üçüncü cümle olumlu fiil cümlesi. Ha tamam, olumlu mu? Evet, olumlu. Olmak fiil cümlesi mi? Evet. Çıkarmak fiil cümlesi mi? Evet. Tamam.
Olumlu ve fiil cümlesi arıyoruz. Tamam. Birleşik yapılı bir fiil arıyoruz. Konuşulacak bir şeyler olsun. Bakın acak ecek burada sıfat fiil eki yapmış. Evet. Birleşik bir cümle. Özneleri bağımlı sıralı bir cümle. Dost, dost olsun. Arkadaş olsun. Bakın ne olsun dost. Ne olsun arkadaş. E, teyzeler amcalar olsun ne olsun. Bakın arkadaşlar burada bir bağımlılık yok. Hepsi bağımsız sıralı cümle burada. Bu soruyu da bu şekilde çözümlemiş olalım. Evet, farklı bir soru tipi yine M E B kazanım testlerinden bir tanesi. Hangisiyle tamamlanırsa yapı bakımından diğerlerinden farklı olur. Halk edebiyatı sanatçıları şiirlerinden hece ölçüsünün çeşitli kalıplarını kullanmışlardır. Bakın bununla devam ettirirsem bu bir basit cümle olur. İçinde çünkü fiilimsi yok ee, ve bir tane yüklemim var. Bakıyorum böyle, evet. Ürün, halk edebiyatı ürünleri cönk adı verilen kitaplarda toplamıştır dediğinizde fiilimsi var. Birleşik bir cümle arkadaşlar. Birleşik bir cümle. Halk edebiyatı ve divan edebiyatı aynı yüzyıllarda gelişip yine birleşik bir cümle oldu. Evet, cevabımızı bulduk aslında. E, halk edebiyatı sanat sahasında çalışan, bakın arkadaşlar birleşik oldu, birleşik oldu, birleşik oldu, birleşik oldu. İlerleyen, bakın burada da fiilimsi var. Ama A ile devam ettiğimizde basit bir cümle olmuş oldu sevgili arkadaşlar. Diğerlerinden farklı oldu. Güzel bir soruydu. Evet. Devam arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, dediğim gibi notlarınızı almayı unutmayın. Durduruyorsunuz videoyu ve söylediğim cümleleri tek tek not alıyorsunuz arkadaşlar. Cümlenin türleri çok kolay. Cümle türleri çok kolay. Cümle çeşitleri diğer adıyla çok kolay bir konu. Devam edelim. Hangisinin yüklemin türü demiş. İşte bana yüklemin türü soracak olurlarsa ben gidip yükleme bakacağım. Yükleme bakacağım ve yüklemlerin isim mi fiil mi olduğunu bulmuş olacağım arkadaşlar. Bakıyorum. Yüklem çantam. İsim. Okuyorum. Fiil. Ee, girmiş fiil. Efendim evet. Çalışırım. Çalışıyordum fiil. Karar vermek fiil. O zaman çanta sözcüğü isim olduğu için diğerleri fiil arkadaşlar. Bu soruda bu şekilde basit bir şekilde çözülebilir. Evet, sonlara doğru gidiyoruz. Ee, şimdi sizden yan cümlecik kullanılmış mıdır, kullanılmamış mıdır diye soracak olurlarsa sevgili arkadaşlar, içinde fiilimsi arayacaksınız arkadaşlar. Fiilimsi varsa yan cümlecik var. Yan cümlecik kullanılmamıştır. Yöresel dilde yazan romancı dediğimizde fiilimsi var. Dün akşam yazdıklarım fiilimsi var. En tatlı şarkılar.
En acı duygularla dile getirilenlerdir demiş. Kitap okumadan yaşanan demiş, yine fiilimsi var. Duyarım denizlerin benim için ağladığını dık dık, yine fiilimsi var arkadaşlar. Ama C şıkkında bir yan cümlecik ya da fiilimsi yok arkadaşlar. Bu soruyu da bu şekilde çözmüş oluruz. Yine farklı bir soru tipi yan cümlecik özne görevinde. Şimdi biz fiilimsi bulacağız ve bu fiilimsi özne görevinde olup olmadığına bakacağız. Ha, havayı uygun gördü mü balığa çıkardı. Kim balığa çıkardı? O. Bana özne lazımdı ama olmadı. Burada yan cümlecik fiilimsi olacak. Senin ağlıyor olman düşüncemi değiştirmez. Değiştirmez yüklem. Ne? Neyi değiştirmedi? Düşüncemi. Değiş, düşüncemi değiştirmeye ne? Senin ağlıyor olman. Burada fiilimsi nerede? Şurada mı? Evet. Tamam. Bulduk. Herkes evini temizlerdi bayram gelince. Temizlerdi yüklem kim? Herkes. Yine özne var ama birleşik yan cümlecik yok. Vazoyu benim kırdığımı öğrenirse çok utanırım. Ben çok utanırım. Burada yine e, gizli özne şeklinde. Müzik başladığında e, salon sessizliğe gömüldü. Gömüldü yüklem. E, sessizliğe gömülen kim? Salon. Burada yine e, yan cümlecik yok arkadaşlar. Ama B şıkkına baktığımda senin ağlıyor olman, bakın isim fiil, düşüncemi değiştirmez dediğinizde yan cümlecik e, özne görevinde kullanmış oldu. Ne düşüncemi değiştirmez dediğinizde senin ağlıyor olman burada özne görevinde arkadaşlar. Bu soruyu böyle çözümlemiş oluyorsunuz. Evet. Bakalım yine sorumuza. Bir, evet, bu da yine güzel bir soru. Diyor ki birinci cümle kuralı birleşik bir cümleymiş. Bu tarz sorularla çok karşılaşırsınız. Sevdiğiniz bir sorular ÖSYM'nin yine. Şimdi bakıyorum. Romanın anlatım biçimi iç içe geçmiş ikili anlatımdan oluşmaktadır. Arkadaşlar bir fiilimsi var. Kurallı mı? Evet, yüklem sonunda doğru. Gitti. Birleşik bir fiil cümlesiymiş. Birleşik bir fiil cümlesiymiş. İkiye bakıyorum. Tarihler verilerek evet birleşiği yakaladık. Oluşturulan bölümlerin birinde ben anlatıcı kullanırken diğerinde hakim bakış açısı kullanılmıştır. Kullanılmak. Evet, fiil cümlesi ve içinde fiilimsiler var. Kurallı, basit yapılı ve olumlu bir cümleymiş. Bu da romana bir oyun havası vermiştir. Arkadaşlar basit mi? İçinde bir tane yüklemim var. Fiilimsim var mı? Yok. Basit yapılı evet. Olumlu mu? Evet. Tamam, bu da gitti. Dördüncü cümle biçimce olumlu, anlamca olumsuz, olumsuz bir cümleymiş. Öykü, roman gibi vaka anlatımları es- esasında bir oyundan ibaret değil midir? Sinema, tiyatro metinleri bu oyunlardan çıkarmakta değil midir demiş. Sevgili arkadaşlar, biçimce olumlu, anlamca olumsuz. Yani ibaret değil midir dediğinizde evet ibarettir dediğinizde biçimce olumsuz yaptınız, anlamca olumlu yaptınız. Ee, son cümleye bakalım. Burada e, dört numaraya bir daha bakalım. Biçimce olumlu demiş, anlamca olumsuz demiş ama. Durun. Öykü, roman gibi vaka anlatımları esnasında bir oyundan ibaret değil midir? Bir oyundan ibarettir dediğinizde tamam. Sinema, tiyatro metinleri bu oyunlardan çıkmakta değil midir? Çıkmamaktadır da diyebilirsiniz arkadaşlar. An, biçimce olumlu değil bu bir kere. Biçimce olumsuz, anlamca olumlu. Tam tersi. Yanlış yapmışlar. Evet, D şıkkı yanlış bir cümle. Biçimce olumsuz, anlamca olumlu olacaktır. beş numaraya bakalım. Hayatın kendisi bir oyundur dediğinizde devrik bir cümle, evet. İsim cümlesi mi? Evet, oyun isim cümlesi. Basit mi? Evet, içinde fiilimsi olmadığı için de basit dersiniz arkadaşlar. Tamam. Evet, son sorumuz sevgili arkadaşlar. Son sorumuz sevgili, dediğim gibi dikkatli çözerseniz çok kolay bir konu. Kaç tane yan cümlecik var? Şimdi bu tarz sorular geliyor arkadaşlardan bana e, soru olarak öğrenci arkadaşlarımızdan diyor ki hocam burada kaç tane yan cümlecik var? Şimdi burada kaç tane yan cümlecik var diye soruyla karşılaşırsanız içinde kaç tane fiilimsi varsa o kadar yan cümlecik var diyorum. Durdurdunuz ve cümlemi tekrar ettiniz. İçinde kaç tane fiilimsi varsa o kadar yan cümlecik var. Bakıyoruz. Hikayelerin masalsı üslubu, hani o çocukları sakin bir hale büründürmek bir, için söylenen iki, söylenen masallar gibi akıcı fakat birçok kalbi acımasızca, bu olumsuzluk eki dikkat edin arkadaşlar, acımasızca dediğinizde nasıl acımasızca yıkıp, üç, geçen gerçekleri düşündürecek kadar sarsıcı. Tamam. Çocukların dünyası tuhaf. Çocukların dünyası şaşkınlık verici. Bazen tek başlarına bir dünyaya yüklenmiş gibi ağlarlar. Bazen de el ele verip tebessümle nice felaketi unuttururlar, unuttururlar demiş. Unuturlar ve unuttururlar. Evet, baktığınız zaman e, düşündürmek, büründürmek, söylenen, e, geçen, yıkıp, düşün, e, düşündürecek, yüklenmiş, verip dediğimizde bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane yan cümleciyi saymış olduk sevgili arkadaşlar. Bu soruları böyle çözüyorsunuz arkadaşlar. Ee, dediğim gibi cümlenin cümle türleri ya da cümle çeşitleri kolay bir konu. Ee, içerisinde M E B kazanım testleri ve ÖSYM sorularıyla birlikte bu videoyu böyle tamamlamış olduk arkadaşlar. Ee, videonun sonunda beğenilerinizi ve yorumlarınızı önemli, özellikle bekliyorum arkadaşlar. Ee, bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar. Allah'a ısmarladık.